En özel anlar en özel mekanlarda yaşanır.
En özel organizasyonlarınızı gerçekleştirebileceğiniz Emek Çok Amaçlı Salon açıldı.
Yemekli yemeksiz düğün, nişan, sünnet, kına gecesi, mevlüt cemiyetleri, seminer ve toplantılarınızda üç yüz kişilik nezih mekanı, son sistem ses, ışık ve sinevizyonda sunum farkı ve inanılmaz fiyat avantajıyla Emek Çok Amaçlı Salon, Öz Merkez karşısı Tansaş Market yanında.
Rezervasyon telefonu iki yüz kırk beş doksan dört yetmiş dört, G S M sıfır beş yüz otuz iki iki yüz üç yirmi bir otuz sekiz.
Bandırma'da düzenlenen yirmi dördüncü Kuş Cenneti Kültür ve Turizm Festivali kapsamında siyaset ve ileri demokrasi konulu konferans yapıldı.
Panelimizin açılış konuşmasını
Festival kapsamında gerçekleştirilen ve moderatörlüğünü C H P Balıkesir Milletvekili Namık Havutça'nın yaptığı konferansa katılan Muharrem İnce, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın sokaklardaki yüzde elli açıklamasına değinerek iptal edilen baraja takılan oy kullanamayanlar var. A K P'nin yarısı zaten A K P'ye oy verdiğini utanıyor, söyleyemiyor. Sen yüzde elli değil yüzde yirmisin dedi.
Zaten A K P'ye oy verdiğine utanıyor, söyleyemiyor. yirmi de öyle düş. Yani siz açık açık sokağa çıktığınızda A K P'ye oy verdim diyor mu insanlar? Demiyor, utanıyor zaten. Yarısı da utanıyor. Sen yüzde elli değilsin, yüzde yirmisin. Artı numara yapma bize. Bu başbakan Cumhurbaşkanına ayar çekti. Demokrasi sandıktır dedi. Yabancı basın mensubuna ayar çekti. Muhalefete ayar çekti. Mahkemelere ayar çekti. Önüne gelene fırça atıyor değil mi? Ama sonunda bir geldi ki Taksim Meydanı'nda da gençler buna ayar çekti. Bunu gördü.
Ardından Muharrem İnce, Taksim Gezi Parkı eylemlerinden polis müdahalesine, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarından Milliyetçi Hareket Partisi'nin tutumuna kadar çok sayıda konuda değerlendirmede bulundu.
Şimdi de diyor ki Taksim'e topçu kışlasını yapacağım diyor. Ya bu memleket kışladan çekti, darbelerden çekti. Onlar askeri kışladan çekti, şimdi de sivil kışladan çekiyor. on beş yaşındaki kızın saçından sürükleyip onun kafasına jopla vurmaz. Bilin ki o, onu yapan polisler, onların hepsi en fazla on bir yıllık polistir. Yani bu dönemde işe alınmış militanlardır onlar. Eve gaz bombası atan polis, seni yüreğimize yazdık biz.
Seni beynimize yazdık. Senden hesap sormazsak adam diye gezmeyeceğiz bu memlekette. Senden o hesabı soracağız. TÜBİTAK'ı neden ele geçirmişler biliyor musunuz? Bunlar Ergenekon'un, Balyoz'un, Silivri'nin hesaplarını yapmışlar o zaman. Yarın öbür gün bu deliller, C D'ler bilir kişiye gidecek, TÜBİTAK'a gidecek. Buraya bizim adamlarımızı yerleştirelim önceden. Adli tıbbı ele geçirelim. Militanları TÜBİTAK'a, adli tıbba yerleştirelim. İleride insanları içeriye tıktığımızda delilleri karartmak için, sahte delil üretmek için bu kurumlar bize lazım diye düşünmüşler. Yetmiyor. Üç katımız. Hele Allah size sağlık versin, bir de M H P var ki akıllara durgunluk verir. Akıllara durgunluk verir. Yani muhalefete muhalefet yapmak istemiyoruz tabii ki doğal olarak. Ama tam A K P'nin yedek lastiği oldu. Tam yedek lastiği.